Merhaba, bu videomuzda e-ticaret sitenizin genel yönetiminde hayati bir öneme sahip olan site ayarları bölümünü ele alacağız. Bu bölüm sitenizin temel bilgilerini düzenlemenizi, S E O optimizasyonlarınızı yapmanızı ve entegrasyonlarınızı yönetmenizi sağlar. Öncelikle site bilgileri kısmından başlayalım. Burada telif hakları, site alt bilgi içerikleri ve site durumu gibi temel bilgileri kolayca düzenleyebilirsiniz. Örneğin, sitenizi geçici olarak kapatmanız gerektiğinde kapalı olduğu süre boyunca görüntülenecek bir mesaj eklemek mümkün. Aynı şekilde footer alanına logolar veya bilgilendirici görseller ekleyerek sitenizin profesyonel bir görünüm kazanmasını sağlayabilirsiniz. S E O ayarları sitenizin dijital dünyadaki başarısında kritik bir role sahiptir. Doğru site başlığı, meta açıklaması ve anahtar kelimelerle arama motorlarındaki görünürlüğünüzü artırabilirsiniz. Ancak bu ayarları yaparken her sayfa için benzersiz ve etkileyici içerikler oluşturmayı unutmayın. Mobil uyumluluk ve hız optimizasyonu gibi teknik detaylara da dikkat ederek kullanıcı deneyimini iyileştirebilirsiniz. Son olarak eklentiler kısmından bahsetmek istiyorum. Google Analytics, Facebook Pixel veya canlı destek entegrasyonlarını kolayca yapabileceğiniz bu alan sitenizi daha işlevsel ve kullanıcı dostu hale getirecektir. Unutmayın, doğru yapılandırılmış bir site ayarı müşterilerinizin güvenini kazanmanın yanı sıra arama motorlarında daha üst sıralara çıkmanızı sağlar. Eğer teknik bir sorunuz olursa lütfen müşteri temsilcilerimizle iletişime geçin.